Fakat alamamış.
Ya ben
Veya
Topladın mı? Bulduk kazanabilirsin. Sen benim sandığımdan toplayayım. Ver bakalım. Bunları 5 lira. Ben bunların ikisi 10 lira yapıyor. 10 lira versene bana. O harita oyunu mu? Nedir o? Kullanabiliriz. Yeşillere koyalım.
Derslig Pro'ya girdiğinizde sağ üst köşede derslerde geçirdiğiniz zamanı görüyorsunuz. Her bir renk farklı bir ders temsil ediyor. Buradaki grafikler ise derslerdeki başarı oranınızı gösterir. Sol taraftan derslere tıklayarak animasyonlu konu anlatım videolarına ulaşabilirsiniz. Örneğin Türkçe, sözcükçe anlam, mecaz anlam, gerçek anlam.
Anlam özelliklerine göre gerçek anlam,
Videolar daha önce kaldığınız yerden devam eder. Video bitiminde ise interaktif sorular mevcuttur.
Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ana sayfaya tekrar dönersek burada yeni bir özellik var. Çalışma odası. Buradan çalışmak istediğiniz dersi seçip ne kadar süre çalışacağınızı seçebilirsiniz. 25 dakika üzerinde puan topluyorsunuz. Ek olarak Derslig Pro aktivasyon tıklayarak veli asistanlığını aktifleştirebilirsiniz. Veli asistanlığı için buraya tıklayarak velinizin telefon numarasını giriyorsunuz ve kaydeti tıklıyorsunuz. Derslerde yaptığınız başarılar ve hangi derse ne kadar çalıştığınız velinize iletiliyor. Geçen hafta bu kitaplarla ilgili net bir açıklama yapacağımı söylemiştim. Her birinden biraz biraz test çözdüm. Şimdi size açıklamamı yapıyorum. Gördüğünüz gibi yazarları, sonra şimdi ilk açtığınızda burada haftalık çalışma programım yazıyor. Buraya haftalık çalışma programınızı geçirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben biraz biraz çözdüm. Soruları güzel, gayet güzel. Biraz böyle uzun ama yeni nesil olduğu için zaten uzun olması gerekiyor. Zor gibi gözükse de aslında okuyunca zaten çözebilirsiniz. Ulti serisi de gayet güzeldi. Ben bu soruyu mesela hatırlamıştım. Bu denemede galiba çıkmıştı. İlk başta yeni çözdüğüm için biraz heyecan yapmış olabilirim. Gibi kolaydan zora gidiyor. Kitaplarımın yayınları biri Hayalim O Soru Bankası, diğer üçüsü de Ulti. Yani yeni nesil öneririm. İşler Kitabevi'nden alabilirsiniz. İşler Kitabevi'nin linkini açıklama kısmına ve yorumlara bırakıyorum.